Neydi o?
Bir dakika hayatım, beklesen. Anlamıştım lan. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı! Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Tamam. Ne yapacağız şimdi? Kısıldık kaldık burada.
Gel benimle.
Atlayacak mıyız?
Başka şansımız yok. Yapabilir misin?
Yaparım.
Tamam. Önce ben atlayacağım, sonra sen.
Tamam. Rüzgar dikkat et.
Hadi gel.
Tamam. Rüzgar tut ama, tamam mı?
Tamam tutacağım, hadi.
<laughs> Ya şu halimize bak.
Çocuklarımıza anlatacağımız bir macera daha. Mahmut, Ali koşun, kaçıyorlar. Nisan koş koş.